Yastıkçık üzerinde uyguladığım bu işi yapabilmemiz için yastıkçığı nasıl yapacağız detaylarıyla bu videomda sizlere onu anlatacağım. Üzerinde de şöyle kısaca bir gösteri yaptım. Evet. İğnelerimizi yaptık. Şöyle bir yastıkçık üzerinde işimizin işlenme tekniğini göstermiş oldum. Haydi şimdi yastıkçık yapımına geçelim. Arkadaşlar bu yastıkçık için kullanacağımız malzemeleri size şöyle kısaca göstereyim. Mezuram var. Bu mezurayla ahşabımı ölçeceğim. Bu ahşap yastıkçığın alt ana malzemesi. Bunun üzerine kumaşı, humayun kumaşımızı kaplıyoruz. Tekrar temizlik için gene humayun kumaş kullanıyorum. İçine de boncuk elyaf, fakat bazı yerlerde penye de dolduruluyormuş. O sizin tercihiniz olsun. Çeşitli iğneler kenarına dikeceğim. Bir de bu kumaşı yastıkçık yaparken tahtaya monte edebilmek için böyle bir zımba kullanacağım. Bunun yerine raptiye de kullanabilirsiniz. Ahşabımın ölçüleri 19'a 32. Ben hemen kenarlarından ikişer santim şöyle paylar bırakarak kumaşı ona göre ayarlayıp keseceğim. Videoyu çok uzun tutmamak için bazı yerlerini böyle hızlıca yapıyorum ki sıkılmayalım. Kenarından makasla keseceğim. Kumaşımdan iki kat elde ettim. Birini içini doldurmak için, birini de en üstte düzenli tutmak için yapacağım. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. İsterseniz bu kumaşı cep torba şeklinde dikip tahtanın üzerine yerleştirip arasından malzemeyi de doldurabilirsiniz. Ama ben biraz daha kolay ve basitini yapacağım. Bunun daha iyisini, daha gelişmişini kendiniz ilerletebilirsiniz. Sağlam olması için kumaşımı alta koydum, tahtamı üstüne koydum ve silikonumu güzelce böyle etrafına sıkacağım. Daha sonra da çevirip zımba makinesiyle üzerinden zımbalayıp geçeceğim.
250 gram elyafımı da bu böyle torba şeklinde yaptığım kısma yerleştiriyorum. Dibine kadar atacağım. Doldura doldura geleceğim. Şimdi yastıkçığın içinin de yumuşak olması şunun için önemli. Biz üzerine iğne yapıp da işimizi sabitleyeceğimiz için daha güzel, daha rahat, daha kullanışlı olsun istiyorum. Dediğim gibi adanın içinde bunu penye ile dolduranlar varmış. Yani orijinalinde öyle olduğu da söyleniliyor. Bazen Kıbrıs'ta arkadaşlar yardımcı olmak için videolarıma yorum yapıyorlar. Nasıl davranmam gerektiğini, eksiğim varsa onları benimle paylaşıyorlar sağ olsunlar. Bu bilgiler de bana bu şekilde geliyor. İyice teptim. Yani tam görünüyor mu bilmiyorum. Şimdi şu uç kısımlarını da ayarlayacağım. Yastıkçığın ana hatları oluşmaya başladı. Ana hatlarıyla elimizden geldiğince yaptık. Şimdi iç kısmının şurasının kapamasını yapacağız. Sıra temizlik işimize geldi. Elyaf koyduğumuz bu yumuşak yerle tahta ve altı arasını birleştiriyorum ki temiz bir şekilde yastıkçığımızı bitirmiş olalım.